Hatay İl Seçim Kurulu, Y S K'nın yapılan olağan itiraz varsa sürecin beklenmesi gerektiği kararı vermesine rağmen Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı mazbatasını AK Parti'nin adayı Öntürk'e verdi. C H P, Y S K'ya Hatay'da oyların yeniden sayılması ile Hatay İl Seçim Kurulu'nun mazbatayla ilgili aldığı karara itiraz etmişti. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, X hesabından yaptığı paylaşımla Y S K önünde toplanma çağrısında bulundu. Hatay'ın sandıktaki iradesine günlerdir masa başı oyunlarla müdahale edilmektedir. Başvurularımız sonuçlanmadan ve Y S K kararını açıklamadan siyasi baskılarla haksızca ve hukuksuzca mazbata verilmiştir. Bizler yarın saat on beş sürte Y S K önünde olacağız. Hatay'ın iradesine sahip çıkmak isteyen herkesi barışçıl ve anayasal hak arayışı için Y S K önüne çağırıyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak'ın kuzeyindeki Metina ve Gara bölgelerinde tespit ettiği altı P K K'lı teröristi düzenlediği hava harekatı ile etkisiz hale getirdi. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, teröristlere karşı mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceği vurgulandı. Havelsan tarafından geliştirilen milli yazılım çözümleri, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile bağlı kurumların veri depolama ve transfer süreçlerinde görev yapacak. Askeri kurumlar ve kamu kurumlarıyla özel sektörün veri güvenliği için yazılım çözümleri geliştiren Havelsan, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, veri depolama ve transfer süreçlerini milli çözümlerle sağlayacak. Bakanlık ile bağlı on altı kurumun veri güvenliği için Havelsan Drive ve depo ürünlerini konumlandıran Havelsan, bu sayede Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Merkez Teşkilatı ve bağlı kurumların uçtan uca veri depolaması ve transfer işlemlerini milli ve güvenli bir çözümle sağlamış olacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda gerçekleştirilen proje tanıtım toplantısında sistemin nasıl işleyeceği, depolama ve transfer süreçlerinin nasıl yönetileceği, güvenlik kriterleri gibi konular ele alındı. İsrail, İran'ın Şam'daki büyükelçilik yerleşkesinde yer alan konsolosluk binasına bir Nisan'da hava saldırısı düzenlemişti. Saldırıda İran Devrim Muhafızları Ordusu'ndan ikisi general rütbesinde toplam yedi kişi ölmüştü.
İran Devrim Muhafızları Ordusu, İsrail'in Şam'daki konsolosluk saldırısına pişman edici bir yanıt vereceklerini açıklamıştı. İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant, İsrail'in İran'a karşı gelişebilecek her türlü senaryoya karşı yanıt için hazırlıklarını tamamladığını söyledi. Bu açıklama, Gallant'ın Harekat Dairesi Başkanı Tümgeneral Oded Basyuk ve Askeri İstihbarat Dairesi Başkanı Tümgeneral Aharon Haliva ile yaptığı değerlendirmenin ardından yapıldı. Filistinliler bu yıl Ramazan Bayramı'nı İsrail'in Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ile Uluslararası Adalet Divanı'nın kararlarına rağmen Gazze şeridine yönelik devam eden saldırılarının gölgesinde karşılamaya hazırlanıyor. Dünyada iki bin kırka kadar iki yüz doksan altı bin yedi yüz on üç megawatt kapasiteli kömür santralinin kapatılmasıyla bir virgül dört milyar ton karbon emisyonunun önüne geçilecek. Japonya'nın başkenti Tokyo'nun Chiyoda bölgesindeki Başbakanlık konutu önünde İsrail'in Gazze'ye saldırıları protesto edildi. Eski İsrail Başbakanı ve ana muhalefet lideri Yair Lapid, Beyaz Saray ile Benjamin Netanyahu hükümeti arasında süren gerilimlerin gölgesinde A B D'ye ziyarette bulunacak. Slovakya'da Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turunu Başbakan Robert Fico'nun desteklediği Meclis Başkanı Peter Pellegrini, resmi olmayan sonuçlara göre oyların yüzde elli üç virgül yirmi dördünü alarak kazandı. Suriye'nin Humus ilinde A B D güçlerinin konuşlandığı Tenef bölgesindeki askeri üsse aidiyeti bilinmeyen kamikaze insansız hava aracıyla saldırı girişiminde bulunuldu. Çin'de geleneksel Qingming Bayramı'nın kutlandığı dört altı Nisan'da ülke içinde yapılan seyahatlerin sayısı Covid on dokuz salgını öncesinin üzerine çıktı. Uzmanlar, Kürdistan Demokrat Partisi'nin Irak Kürt Bölgesel Yönetimi milletvekili seçimlerine katılmaması halinde seçimlerin eksik kalacağı, seçimlerin bir kez daha ertelenmesi halinde ise yasal boşluk oluşacağını değerlendiriyor. Suriye-Türkiye sınır hattı yakınındaki Çobanbey beldesinde bir araca yerleştirilen bombanın infilak etmesi sonucu iki kişi öldü, bir kişi yaralandı. İsrail'in başkenti Tel Aviv'de on binlerce kişi Gazze'ye saldırılar devam ederken, Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinin istifası, erken seçim ve Gazze'deki İsrailli esirlerin evlerine geri getirilmesi talebiyle protesto düzenledi.
Bayram alışverişiyle hareketlenen e-ticaret sektöründe bu bayram iki yüz üç yüz milyar liralık satış yapılması bekleniyor. Havelsan tarafından geliştirilen milli yazılım çözümleri, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı ile bağlı kurumların veri depolama ve transfer süreçlerinde görev yapacak. Türkiye'den yılın ilk üç ayında altmış dokuz ülkeye yetmiş üç milyon yedi yüz doksan bin dolarlık fıstık ihracatı gerçekleştirildi. Borsa İstanbul'da yılın ilk üç ayında dokuz şirket halka arz olurken, halka arza katılan yirmi yedi milyon altı yüz on yedi bin altı yüz altmış bir yatırımcıdan on sekiz milyar üç yüz doksan bir virgül dört milyon lira finansman sağlandı. Ticaret Bakanlığı, restoran ve kafelerde servis ücreti veya herhangi bir isim altında ücret alınması halinde bunun tarife ve fiyat listesinde gösterilmesi gerektiğini, göstermeyen işletmelere cezai yaptırım uygulandığını bildirdi. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, evde bakım yardımı ödemelerini Ramazan Bayramı dolayısıyla öne çekerek yarın toplam dört virgül iki milyar lira ödeme yapacaklarını bildirdi. Tüketicilerin korunması için gıda etiketlerinde yeni düzenlemeye gidildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ankara-Eskişehir hattının Türkiye'nin gözbebeği olduğunu belirterek, Ankara-Eskişehir hattında açılışından bu yana beş Nisan iki bin yirmi dörde kadar yirmi milyon dört yüz on dokuz bin dört yüz kırk sekiz yolcu taşındı ifadesini kullandı. Tarihi, kültürel ve doğal güzellikleriyle yerli ve yabancı turistleri ağırlayan Kapadokya bölgesinde dokuz günlük Ramazan Bayramı tatilinde konaklama tesislerinde doluluk yüzde doksan sekize ulaştı. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, bakanlığa bağlı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü bünyesinde faaliyet gösteren iki Tohum Gen Bankası'ndan Ankara'daki Türkiye Tohum Gen Bankası'nı ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Kanal Siyasalcılar yorumluyor. Biz haberleri verelim, siz yorumlarınızı yazın. Bir sonraki bültende yorumlarınızı yayınlayalım.